Sen eğlence olarak kılıyorsun. Yani buraya dökülür demiyorsun.
Sen akıllısın, akıllısın.
Vallahi şu an hiç kırmak istemiyorum.
Kırmak isteyeceksin.
Mecbur kırıyorum de.
Yoksa hamur yeme, börek yiyemez. <laughs> Al.
Bakma bakma.
Ay.
Nasılsın hayatım? İyi misin? Ha?
İyiyim, teşekkür ederim. Kibarlaşıyorum. Yöresel konuşayım.
Kolay gelsin. Çok güzel kokular geliyor buradan. Oh, şuraya bak bu ya.
Git kendi işine, ne çekiyorsun kardeşim?
Yani muhteşem bir doğal hayat.
Aa Esat bu olacak, terbiyeli konuş. Evet.
Babacım nasılsın?
İyi Mesat, sen nasılsın?
Tamam.
İyi. <laughs>
Yemeği hak ediyorsun yani.
Ahmet sen bunu bahçeyi de çek, güzellikleri çek, havuzu çek,
Sana göre.
Ha.
sinekleri, kayısıları.
Daha bu ne zaman daha çekeriz, daha ne çekmeyi.
Sinekleri çek. Sinekler poz vermeyi sever.
Bak daha buradayız.
Evet.
Bir de
Bir poz verin.
Güzel şey var.
şeyler gelince yaparız.
Hı?
Ki burası bir kalabalık olacak.
He.
O zaman yaparız.
Hasta teyze vardır herhalde.
Ha, yani.
Evet, burası evimizin bahçesi böyle.
Ne zaman gelecek?
O gelmeyecek yenge.
Öyle mi?
He.
Çünkü geliyorlardı.
Çünkü şey hastaymış.
Kim hasta?
Yeni
Ayakta yapıyorsun da geliyor.
Ben çayla seviyorum bunu.
Bağırma. Şimdi onlar yesin.
Semaver. Aa semavere bak Ahmet.
Onlar geldi, biz semaver de geldi.
Bunun peşine semaversiz olmaz.
Ben kızlara dedim semaveri çıkaralım. Çayımızı.